Paladyum Borsa kanalından herkese merhabalar sevgili dostlar. Bugün üç tane hisseye bakacağız. üç hissede Astor, Reeder ve Anadolu Efes hissesi. Bu üç hisseyi kısa bir şekilde analiz edip sizlere aktarmaya çalışacağım. Anlatmaya geçmeden önce takip ederek ve beğenerek lütfen desteklerinizi esirgemeyin sevgili dostlarım. Şimdi Astor'la başlayalım. Astor'la alakalı düşen trend kırılımı geldi demiştik. Bu trend kırılımından sonra bir hareket geldi. Ve şu anda kısa vadede hedef olarak yüz otuz ikileri konuşuyoruz arkadaşlar. Tabii yüz otuz ikiye gidebilmesi için yüz on sekiz T L burada çok önemli bir destek olarak duruyor. Burada yüz on sekiz kırılmadıkça yüz otuz ikiler hedef olarak karşımıza çıkıyor. yüz on sekiz kırılırsa stop olmayı ihmal etmeyin, geri çekilmeler gelebilir. yüz on sekiz üstünde ama pozitifiz. yüz otuz iki geldi. yüz otuz ikisinin üstünde kalıcılık sağlandığı takdirde iki yüz beş T L olarak hedefi yazmanız gerek. Şu anda indikatörüm bir sat sinyali vermemiş. Her şey gayet normal ve yolunda gidiyor arkadaşlar. Sadece burada bir iki, küçük bir şekilde ikili tepevari bir hareket var. Şu, şu anda küçük, yani endişeye bir durum yok. yüz on sekiz üstünde Astor yoluna devam eder. yüz on sekiz kırılırsa stop olmayı ihmal etmeyin. Geldik küçük yatırımcıyı ağlatan, sızdıra, sızlatan ve bezdiren bir hisse olan Reeder Teknoloji'ye. Arkadaşlar en son çektiğim videoda da sizlere bir tarih ve bir destek belirlemiştim. Ne demiştik? on dört T L destek hala duruyor. Hiç karışmadım. on dört T L destek iki gün önce on üç Ocak günü kırıldı. Bugün bir daha aşağı geldi. Bakın on dört T L altında kapanışlarda stop olmak gerekli. Bunu söylemiştik zaten. İndikatöre göre normalde benim vermiş olduğum indikatöre göre altı Ağustos itibariyle sat vermiş. altı Ağustos'ta sat vermiş ve bir daha al sinyali gelmemiş. Bakın sadece buna uysanız dahi buralardan alım yapmayacağınızı bilmeniz gerekliydi. Ve on dört T L kırıldı. Şu bölgeden artık, yani bu yataya bağladığı bölgeden, şu bölgeden eğer almışsanız mantıklı olan stop olmaktır. Ama daha yukarılardan aldıysanız burada tamamıyla bekleyip bir daha bu bir yerlerde böyle yataya bağlıyorsa buradan artık maliyet düşürmek. Bütün yapacağınız işlem bundan ibaret arkadaşlar. Çünkü çok e, büyük bir düşüş. Bu düşüştü bu kadar aşırı zararı başka bir yerden çıkaramazsınız. Ha, paranızı belki vadeliye atarsınız. yüzde dört, yüzde beş, beş altı ayda belki kurtarırsınız. Ona ben bir şey diyemem. O sizin kendi görüşünüz.
Ama burada böyle bir zarar varsa ve buralardan almak, maliyet düşürmek sizler için daha fayda sağlayacaktır. O yüzden ben şunu diyorum. Reeder'la alakalı on dört T L ne zaman tekrar yukarı geçilirse o zaman bir şeyler düzelebilir cümlesini kurabiliriz. on dört T L geçilmedikçe baskı aşağı doğru devam edecektir Reeder'la alakalı sevgili dostlarım. Bir sonraki hissemiz Anadolu Efes. Hemen bir ona da bakalım. Anadolu Efes'te neler oldu, neler bitti. Şirketle, şirkette Rusya haberinden sonra zaten bir daha kendine gelmedi. Hocam ben buralardan alacağım, malı toplayacağım. Bir, yanlış yaparsın. Çünkü bir hisse ne zaman dönecek onu biz kestiremiyoruz, onu bilemiyoruz zaten. Mesele orada. O yüzden yani sen buradan aldın, böyle bir hareket bekleme asla. Böyle bir hareket gelebilmesi için şirkette bu buraya düştüğü zaman gelen kötü haberin tam tersi bir iyi haber gelecek ki aldıklarını geri versin sana. E şu anda öyle bir durum da yok. Yani Rusya'da kötü haberler geliyor. Herhangi bir gelişme yok. O yüzden buradan böyle bir V dönüşü olmayacağı için sizlerden buradan mal almak mantıklı gelmeyecektir sizlere. Gelmemesi lazım. Bakın sat sinyali gelmiş. Ne zaman? otuz bir Aralık günü bir sat sinyalimiz gelmiş. otuz bir Aralık mı? Şöyle, aynen otuz bir Aralık itibariyle bir sat sinyali gelmiş ve devam ediyor. O yüzden buralardan mala bir defa girmeyin arkadaşlar. Ben olsam buradan mala girmem. Riskli bir bölge. Biraz yataya bağlasın. Biraz nerelerde destek buluyor, nerelerde tutunuyor bir bunu görün. Yani reeder gibi de olur bak. Buralarda böyle destek bulur gibi yapar. Böyle desteği çizer. Ondan sonra şak diye aşağı kadar bir tur daha böyle gelir. O yüzden böyle buradan mala girmektense, tamam mı? Şöyle geniş perspektiften baktığınız zaman böyle genişte böyle genişleyerek bu şekilde çizip ondan sonra bir şeyler artık ya bu düşmüyor, bundan sonra böyle oluyor diyorsanız şöyle bir trendde buralardan almak mantıklı gelir. Yani böyle düşerken özellikle sağ tarafa doğru yavaş yavaş açılırken almak çok mantıklı olacaktır sizlere. Hani böyle sağa doğru biraz daha ama şöyle dikine geliyor zaten. Hala gelmeye devam ediyor. Bir dönüş olmaz, buradan bir V çıkışı bekleyemezsiniz. O yüzden kesinlikle biraz daha beklemeniz gerekli. Yukarıdan alan arkadaşlar için de eğer çok zarar yoksa biraz stop olup daha altlardan maliyet yapılabilir şeklinde yardımcı olabiliriz. Onun haricinde şirketle alakalı bir gelişme yok, hala devam ediyor sıkıntılar. Bundan sonraki süreçte sizin kendi kararınız sevgili dostlar. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.